İyi bayramlar sana.
Şehit kabirlerinin ziyareti ve karanfil, karanfil
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح.
Lillahi Rabbil alemin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbana ya Rabbana tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vaghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keremike. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Ey bizleri yoktan var edip bizlere sayısız sonsuz nimetler bahşeden, bizleri İslam'la, Kur'an'la, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmakla şereflendiren Rahman, Rahim, Gaffar, Tevvab, Settar, Hafiz olan Yüce Rabbim, on bir ayın sultanı Ramazan ayının son gününde, Arefe gününde, şehitlerin huzurunda ellerimizi kaldırdık, gönüllerimizi sana yönelttik, duada bulunuyoruz. Duamızı en güzel şekliyle kabul eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbim, hamd senin, nimet senin, mülk senin, bütün bunlarda eşin ve benzerin yoktur senin. Bizler yalnızca sana ibadet eder, sana kulluk eder, yalnızca senden yardım bekleriz. Bizleri de bizleri başkasına muhtaç etme Allah'ım, el açtırma Allah'ım. Ya Rab, bizler ahirete irtihal etmiş bütün kardeşlerimiz için Kur'anlar okuduk, salavatlar getirdik. Ya Rabbim, hasıl olan sevabı evvelen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruh-i tayyibelerine hediye eyledik. Sen haberdar eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbim, yine bütün peygamberlerin, Peygamber Efendimizin al ve ashabının, ezvacı tahiratın, aşere-i mübeşşerenin, Kur'an hadimlerinin de ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rab, özellikle Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, on beş Temmuz'dan günümüze varıncaya kadar vatan için, mukaddesat için canını seve seve vermiş ve bu uğurda şehit olmuş bütün şehitlerimizin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ahirete irtihal etmiş bütün gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rab, bizlerde gönlümüzdeki Allah aşkını, Allah sevgisini, imanımızı söndürtme. Bizlere beş vakit Rabbimizi hatırlatan ezanlarımızı dindirtme. Rengini şehitlerimizin al kanında alan ve bağımsızlığımızın sembolü olan göklerde dalgalanan al bayrağımızı indirtme. Bizleri sen ben diye birbirimize düşürtme. Düşürtmek isteyenlere de fırsat verme ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Onlar hangi evlerine gidiyorlar?